Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba'yı tanıtacağım size. Önceki videomda değil, ondan önceki videomda dediğim gibi şu an Zooba'yı tanıtıyorum, evet. Zooba'yı siz de indirebilirsiniz Zooba yazarak. Play Store. Aha bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor la. 30 numara bot. Vay anasını. Ya ben de bir şey gelecek zannettim yeminle ya. Oh çok şeysin oyun ya. Supercell'e mi benzeteceksin lan sen de? 8 saatliği bir açalım. Yardım istek. Biraz Clash Royale'e benziyor ve ben bu oyunda 49 kupayım. Nix'im 743 kupa. Dükkan biraz kasacak, evet, herkes de kasıyor. Şu an oyunu yükleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyun vallahi ben oyunu oynamaya başladığımda oyunu bayağı sevdim abi. Hoppa, şimdi şu Shelly'yi bir yükseltme yapalım. Öğe, aha, şu orman ayakkabısı. Donanalım bakalım. Kime donanak? Hangisi? Vay. Saldırı hangisi olur? Hangisi olur? Yok ya şunu. Şu donana donabile donu. Bir şey, evet. Hangisini yapalım buradan? Molly. 7 seviye. Mızrak saldırısını yapalım mı? Yani onu yapalım ya. Ya bot şimdi ne yapacak bize? Çaldan çıkmak hızı arttırır. Çaldan çıkmak hızı arttırır. Türkçesinde galiba bir sıkıntı var arkadaşlar. Kafa gitmiş kafa. Evet, karakterlerimize şimdi bakacağız arkadaşlar. 1 4 var arkadaşlar. Molly'yi alacağım. 4 neyse. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bu arada kanal çöküşe geçti ya. İzlenmeler yani abone böyle takıldı kaldı abi. Takımlı üçlü değil beşli oynamayı seviyorum aga ben. De birine çağırak yanımıza şuradan. Geldi Alper. Lan. Lan davet edeceğim, oyun çökecek. Başarıyla davet gönderildi diyor. Bakalım gelecek mi? Gelmezsen gelme. Geleceksin mi?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Hadi mevcut karşılaşmaya katılıyor diyor. Evet arkadaşlar, maça girdik fakat oyun hata verdi. Bazen oluyor böyle şeyler. Evet. Allah'tan eksi almadık var ya. Şu şey botu denemek istiyorum ben ya. Vallahi botu denemek istiyorum. Artı 2. Neyse, eksi almadığımıza dua edelim. Evet abi, şimdi girelim maça. Az önce var ya, error verdi oyun. Ekibin dolmamış, takımına rastgele oyuncular gelecek diye 100 tane falan şey geldi. Arkadaşlar. Aa, biz oyuna geç mi başladık lan? 15 kişi niye var? Allah Allah. Nix'te de aynısı oluyor da diğer karakterlerle olmuyor. Niye bilmiyorum Allah. Allah aşkına kupası yüksek diye mi? Ne bileyim, kupası yüksek herhalde, kaynaklanmaz ondan. Abi yalnız tüm her şeyi bronz yaptık lan. Bomba hariç. Yani şu bot ayakkabıyı bir deneyek. Nerede çalı? Çalı bul çıkmasın da karşımıza. Aa, bu nasıl suda gidiyor lan? Nick de biliyor muydu? Şaşırtıcı. Gelme kardeş sen de. Çalıya girdik. Çıktığımızda aa, hızlanıyoruz. Harbi. Abi iğrençmiş lan bu. Aa, güzelmiş, yok yok. Şimdi çıkayım çalıdan. Yani biraz daha hızlı gidiyor. Çok bir şey yok. Ana mol işte. Joy gel gel. Baga girdi. <laughs> Neyse o gelir yine ya. Uzaklaşak be. Geliyor. Tamam, bir sorun yok. Arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra birkaç gün video atamayacağım. Hafta atamayacağım daha doğrusu. Hatta atamayabilirim, belli olmaz abi. Ama bu karakter zaten hızlı. Bir de buna şey getirdik mi? Çaldan çıkınca hızlanan bot getirdik mi? Ya, bence biraz hızlı olur. Çok hızlı bir şey değil. Aha, alan geliyor. Alan gelince şu çaldan çıkıp fırlayacağız. Tamam mı? Joy gel lan buraya. Hua. Nerede kaldı?
Mermileri bizi harcamayak tabi. Eyvah, şuraya bir atalım bombamızı. Evet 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 evet, patla bir tane orada. Patla patla. Adam çekti ve ulan seni ezeriz kardeş. Anladın mı? Salak bize daldı, öldü, şey olacak. Geberiyordu az daha. Nerede bakayım o? Onu bulup gebertmem gerekiyor. Aa, bu ananın nikahı. Kaç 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 kaç. Kaç vallahi billahi kaç. Deriz sen bari şey olma ya. Artı 4 kötü ya. Abi alt tarafı bir çalıya girdik ya. Heh, gel gel gel, başımın belası, gel öldür gel. Püsküllü bela. Yemin ediyorum püsküllü bela ya. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Evet, bu oyun gayet güzel. Yani evet. 410 kupa yaptık. Çıkalım şimdi. Oh. Çıkıver hadi. Heh, çıktı. Şimdi şu 32 açılsın, inşallah karakter çıkar. Ya bu çok iyi değilmiş. Orman ayakkabısı ya. Bir de Türkçesini becerememişler. Yani becerememişler, evet. Harbi becerememişler. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.